İyi günler sevgili izleyicilerimiz. Sektörler arası yolculuğumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün Samsun Canik'te bulunan Tuna Cam Balkon'dayız. Yanımızda işletme sahipleri Harun Sipahi ile Muhammed Tuncel Beyefendi bulunmakta. Bakalım sektörle alakalı bizlere neler aktarıyor olacaklar. Merhabalar efendim.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Öncelikle bizleri burada ağırlamış olduğunuz için sizlere çok teşekkür ediyoruz.
Biz de teşekkür ederiz.
Sektörle alakalı çalışmalarınıza kalem kalem değinmeden önce sizleri çok kısa tanımak isteriz.
İsmim Harun Sipahi. Ee, yaklaşık beş buçuk yıldır bu sektörün içerisindeyim.
Hı hı.
Ee, firmanın geçmişine bakarsak yaklaşık bir on altı yıllık bir geçmişi vardır. Ee, arkadaşımıza zaten e, babadan oğula gibi düşünün. Yani bu sektörün içindedir.
Hı hı.
Ortalamada iki buçuk e, yıl bandında beraber bu şirketi e, devraldık ve işletiyoruz.
Çok harika. Yani aslında baktığımız zaman babadan bayrağı devraldık ve bizler bunu devam ettiriyoruz.
Evet.
Zaten yıllardır da bu sektörün içerisindeyiz ve güzel bir şekilde işimizi icra ediyoruz.
Evet. Evet, aynen öyle.
Çok harika. Bu anlamda burayı biraz daha tanımak isteriz. Vermiş olduğunuz hizmetleriniz nelerdir?
Ee, öncelikle cam balkon üzerine tabii ki e, firmamız yoğun bir şekilde çalışıyor. Ama tabii ki sadece cam balkon üzerine değil, alüminyum doğrama olsun, açılır kapılır kapılar olsun.
Hı hı.
Yani kısacası cam üzerine her şey firmamızda mevcuttur.
Peki bu cam balkonlarımızın çeşitliliği, ürün dayanıklılığı vesaire hakkında biraz daha detaylı bilgi alabilir miyiz sizlerden?
Tabii ki şöyle özet geçebiliriz. Ee, camlarımız temperlidir. Yani kesinlikle kırılmaz. Ee, ömür yıllık, yani bir ömür garantisi vardır.
Hı hı.
Renk bazında olursa e, birçok çeşitlerimiz vardır renk anlamında. Bunlar da tamamen müşterilerimizle hani ortak bir anlaşma sonucunda renklerimizi belirliyoruz. Ortalama bir haftayla on beş gün içerisinde de montajlarımız gerçekleşiyor.
Çok harika. Yani aslında insanlar sizlere cam balkon e, ya da cam üzerine her türlü hizmeti veriyorsunuz ve onlar size bu sayede ulaşabilirler.
Evet. Evet.
Bunları zaten yüksek katlı binalar olsun, e, iş yerleri olsun, her yere zaten hizmetleriniz mevcut.
Tabii ki. Evet, tabii ki. Özellikle mesela sigorta şirketleri, e, iş yerleri, daireler, yani insanların kullanmış olduğu müstakil evler olmak üzere, yani her türlü sektörde e, icra edebiliyoruz, çalışıyoruz.
Hı hı.
Yani siparişlerin üzerine biz kendi ölçülerimizi belirleyip müşterilerimizin taleplerini karşılıyoruz.
Çok harika. Eminim tüm bunları yapmak için de güçlü bir ekibe ihtiyacınız vardır.
Evet.
Bize kadronuzdan biraz bahseder misiniz?
Şimdi şu şekilde, zaten firmamızın demirbaşı olarak ikimiz e, bayrağı sırtladık, devam ediyoruz.
Yanımızda çalışan iki adet daha personelimiz var. Toplamda dört kişiyiz. Fakat işin büyüklüğüne göre e, geçici personel temin edebiliyoruz. Yani ortalama sekiz on kişiye kadar işin büyüklüğüne göre devam edebiliyoruz. Yani sayımızı çoğaltabiliyoruz.
Hı hı. Bu arada Samsun e, dahil Samsun'un çevre illerine de yine hizmetlerimiz mevcut aslında baktığımız zaman.
Evet, aslında e, Karadeniz bölgesi dememiz daha doğru olur.
Çok harika. Yani aslında baktığımda zaten güçlü ve profesyonel bir ekipsiniz ve bu yolda işinize devam ediyorsunuz.
Evet. Evet. Doğru.
Ancak takdir edersiniz ki sektörde yalnız değilsiniz. Sizi diğerlerinden ayıran özellikleriniz nelerdir? Neden insanlar sizleri tercih etmeli?
Ee, öncelikle şöyle söyleyeyim. Yenilikçiyiz. Yani sektörün yeniliklerini e, gözümüzü kapatmıyoruz. Devamlı e, yenilikçi bir şekilde e, sistemlerimizi geliştiriyoruz. Müşteriye yansıtıyoruz. Bunların da yanında en önemli olan e, müşterilerimizin bize itimatıdır. Yani ölçüyü aldığımızda, işi teslim ettiğimizde profesyonel bir şekilde hatasız, kusursuz, göze hitap edebilecek bir şekilde, yani en doğru kararları vererek müşterilerimize hitap ediyoruz.
Hı hı.
Yani işi teslim ettiğimizde müşterilerin gözü arkada kalmıyor. Yani beğenerek teslim alıyorlar işi.
Yani aslında hem tam zamanında üretim sağlıyorsunuz hem de zaten teknolojiyle e, uyumlu çalışmalar yaptığınız için zaten bu da sizin farkınız oluyor.
Evet.
Dediğiniz gibi zaten akıllı sistemleriniz de mevcut.
Evet. Evet.
Kumandalı sistemlerimiz mevcut.
Hı hı.
Yani akıllı otomasyon dediğimiz şu şekilde, örneğin e, açılır kapılır kepenklerden tutun da cam üzerine olabilecek tüm teknolojiyi kapsayan sistemleri gerçekleştiriyoruz, yapıyoruz.
Hı hı. Bunlar da zaten bizde, bizlerin farkı olarak bunları insanlara söyleyebiliriz.
Evet.
Tüm bu saydıklarım da zaten müşteri memnuniyetini beraberinde getiren şeyler aslında baktığımızda.
Aynen o şekilde.
Peki onlardan nasıl dönüşler almaktasınız?
Şimdi şu şekilde, öncelikle e, sağlam bir portföyümüz var.
Hı hı.
E, reklamlarımızı e, kaliteli bir şekilde veriyoruz. E, bize geri dönüş sağlandığında en doğru şekilde, en e, akıcı bir şekilde müşterilerle iletişime geçiyoruz. Öncelikle güven sağlıyoruz.
Hı hı.
Onun da devamında tabii ki e, siparişlerimizi alıyoruz. İşin akıbetini e, takip edip müşterileri zamanında bilgilendiriyoruz ve evet, bekletmiyoruz ve zamanında işimizi teslim ediyoruz.
Onları bekletmiyoruz. Zaten onların da olumlu dönüşleri sizleri mutlu ve memnun ediyordur.
Tabii ki. Tabii ki.
Çok harika.
Evet.
Peki firma olarak gelecek hedefleriniz nelerdir?
Gelecek hedefimiz tabii ki işimizi büyütmek, daha profesyonel bir şekilde çalışmak.
Hı hı.
E, onun haricinde e, insanlara kaliteli hizmet vermek.
Sunmaya devam etmek.
Evet.
Bizler de bu anlamda yolunuzun açık olmasını diliyoruz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Peki size ve işletmenize ulaşmak isteyen insanlar nasıl ulaşım sağlayabilirler? Lokasyon olarak neredeyiz?
E, Canik Yeni Mahalle Gülsan Sanayi Sitesi'ndeyiz.
Hı hı.
Onun haricinde telefon numaralarımız ve sosyal medya icralarından da ulaşım sağlayabilirler. Ee, mesela Instagram adresimiz Tuna Cam Balkon elli beş şeklindedir.
Hı hı.
Ee, ve zaten eski bir firma olduğumuz için tanınmışlığımız da yüksek.
Hı hı.
Ee, yani dilden dile de devam edebiliyoruz.
Çok harika. Zaten Samsun'da, Canik'te de çok merkezi e, bir sanayi sitesinin içerisindeyiz.
Evet.
Evet.
Çok harika. Peki son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
E, müşterilerimiz bize e, şöyle anlatayım ona. Bir ev alıyorlar ve bir oda yapmak istiyorlar. Cam balkon olarak bir oda istiyorlar özel olarak. Biz e, müşterimize şunu sunuyoruz. Size yaşam alanı sunuyoruz. Daha şık, daha güvenilir, kırılmaz cam. E, istediğiniz şekilde hani dışarıyı görmesin, içerideki insanlar karşı binadan bizi görmesin.
Evet.
Bu şekilde onlara yaşam alanı yapıyoruz. E, bunu da en güvenilir şekilde teslim ediyoruz. Müşterilerimize söylemek istediğim tek şey, e, güvenilir bir şekilde bize iletişime geçebilirler.
O zaman bizler de herkesi cam balkon üzerine buraya davet ediyoruz.
Evet.
Vermiş olduğunuz bu kıymetli bilgiler için de çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Sağ olun.